Evet arkadaşlar, <laughs> hepinize hayırlı Ramazanlar, merhabalar diliyorum. Bugün Ela'yla yalancı tavuk göğsü yapacağız beraber.
Kaç malzemeyle?
Evet, sadece 5 malzemeyle.
5 malzemeyle.
Çok kolay olacağını düşünüyorum. Zaten sürekli yapıyoruz biz. Umarım siz de beğenirsiniz.
<laughs> Umarız.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, burada tencerenin içinde evet tereyağı ve margarin var.
Tereyağı, margarin.
Burada sütümüz var.
1 litre.
Evet, 1 litre. Burada unumuz var. Bir bardak un, bir bardak şeker ve evet.
Vanilya.
Şimdi başlayalım mı?
Yapım işlemine geçiyoruz.
Evet.
Evet, erimesini bekliyoruz.
Annem karıştıracak.
Erimesini bekliyoruz.
Eridikten sonra ne koyacağız?
Unu kavuracağız. Kokusu çıkana kadar. Ondan sonra devam edeceğiz. Bekleyelim şimdi biraz. Evet, margarinimiz yavaş yavaş eriyor. Şimdi birazdan unumuzu koyacağız. Ve kavurmaya başlayacağız.
Enişteme sorayım, tripod varsa.
Vardır. Evet, şimdi unumuzu kavuruyoruz.
Evet, annem şu an unu koyuyor. Kavuracağız.
Evet, yağımız eridi. Eridikten sonra bir bardak unumuzu yavaş yavaş margarin içine veya tereyağı varsa sizde hangisi isterseniz onunla yapabilirsiniz. Bunu kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Altını kıstı biraz.
Evet, altını kısıyoruz. Yağımız iyice yanmasın diye. Şimdi bunu böyle kokusu çıkana kadar kavuracağız. Bir tane şeyle iyice böyle kavuruyoruz ki topak topak bir yer kalmasın. Bir tane şeyle alalım. İyice bunu. Orada var galiba şey. Evet, iyice şöyle bir çırpıcı yardımıyla hiç topak kalmayacak şekilde çırpmaya devam ediyoruz.
Artık bunun kokusu çıktı. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü içine ilave edebiliriz. Hiç topak kalmaması için yavaş yavaş yediriyoruz.
Bu önemli bir bilgiymiş arkadaşlar.
Evet, sütümüzü de ilave ettik. Şimdi ara ara karıştırarak bunu böyle kıvamının koyulaşmasını bekleyeceğiz. Göz göz olacak. O zaman pişmiş demektir. Sonra şekerini ve vanilini ilave edip altını kapatacağız.
Arkadaşlar şimdi bunu 10 dakika böyle annem karıştıracak.
Ara ara karıştıracağız.
Evet.
Pişmesini bekliyoruz.
Aynen. 10 dakikadan sonra da ne yapacaktık? Çırpacaktık değil mi?
Evet, mikserle çırpacağız. En önemli püf noktası bu. 10 dakika boyunca mikserle bunu çırpmak. Evet, şu anda koyulaşmaya başladı. Görüyorsunuz kıvamı. Bir bardak şekerimizi ekliyoruz şimdi. Evet, iyice yediriyoruz. Şimdi bir iki tık daha kaynasın. Altını kapatacağız. En son vanilyayı koyacağız. Ve sonra doğru çırpmaya. Evet, şimdi bakın böyle göz göz olmaya başladı. Yani muhallebimiz artık hazır demek. Şimdi bunu kapatıyoruz. Ondan sonra evet. Şimdi tezgaha alıyoruz. En son kapattıktan sonra vanilyayı koyuyoruz. Bunu da içine boca ettik. Şimdi bunu 10 dakika <laughs> bir talihsizlik yaşadık şu an. Hemen onu hallediyorum. Şimdi bunun en büyük püf noktası 10 dakika boyunca bunu sürekli çırpıyoruz mikserle. Kıvamı birazdan size göstereceğim.
Evet arkadaşlar şu anda <laughs> çırpıyorum. Ama bayağı sıcak, o yüzden bayağı buhar çıkıyor. 10 dakika bunu çırpacağız böyle.
Evet arkadaşlar, 10 dakika mikserde karıştırdık.
Çırptık bunu, evet.
Ay çırptık pardon. 10 dakika mikserde çırptık bunları. Şimdi aynen.
Şimdi kapları alacağız. En son halini size gösterelim birazdan.
Evet, şu anda dolduruyoruz kapların içine.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları kaplara yerleştirdik. Biraz oda sıcaklığında soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra hepsini streçleyip buzdolabına kaldırıyoruz. En az birkaç saat soğumasını bekliyoruz. En son süsleyip sizinle tadımda bunları iftarda paylaşacağız.
Açtım.
Evet, şimdi orucumuzu açtık. Allah kabul etsin.
Amin.
Tatlımızı deneme aşamasına geçiyoruz. Ben üstüne kakao koydum.
Benimki sade.
Ela'nınki sade. Hadi bakalım deneyelim o zaman. <laughs> Harika olmuş.
Mükemmel olmuş.
Bu denemenizi bekliyoruz.
Evet. Tavsiye ederiz. <laughs>
Yorumlarınızı yazarsanız seviniriz.
Evet.
Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz size.
Görüşürüz.
Bay bay.